Canlar dostlar, herkese tekrardan selamlar. Bugün sizinle birlikte bir Minecraft serverında, Arsus serverında karşınızdayım. Kusura bakmayın dostlar, yorgunluktan konuşamıyor vaziyetteyim. Bayağı bir şaftım kaydı. Şimdi bugün, evet, yine taciz uğruyoruz server içerisinde. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi bugün e, sizlere işçilikten bahsedeceğim. Bugünkü konumuzun amacı işçilik, verdiği görevler, yapmanız gerekenler ve alacağınız şeyler. Şimdi dostlar, e, şu envanterinizin dokuzuncu slotundaki yıldızdan giriş yaptığınızda işçiyi seçtiğiniz zaman da önünüze böyle bir sekme gelecek. Bu en yukarıdaki sizin profiliniz. İstatistiklerinizi incelemek için. Yani işte mesela nedir bu? Sağlığı kaç? Sağlığınız kaç? Savunman, e, kuvvetin, hasarın, ne bileyim hızın vesaire, vahşiliğin, zekan. Yani hep böyle bunlardan geçiyor bu şeyler. Yani burası bu işe yarıyor. <clears throat> Birazcık bilgisayar kasıyorum, kusura bakmayın. Gene klasik düzenek. Şimdi tarımcılıktan bir diyelim. Tarımcılığın sizlere verdiği avantajları zaten az çok da bahsetmiştim. Tarım hasat ettiğiniz takdirde bu her türlü tarım için geçerli değil. Kaktüs ve şeker kamışına dahil olmuyor. Patates, e, havuç, pancar, bir de buğdaydan geçiyor. Ben çoğunlukla buğdaydan kastım için bilemiyorum dostlar. Bu sizlere devamlı olaraktan artı bir sağlık ekliyor. Artı birine bakmayın, yüz iki ise yüz dört. Yani artı iki sağlık kazanıyorsunuz bunun sayesinde. Şimdi bu videoyu fazla uzatmayacağım. Kısa keseceğim çünkü daha bir sürü benim konum var çekmem gereken video. Ee, bunların listesini yaptım. Tahminimce şu ankini saymazsak daha benim on beş tane falan video çekmem gerekiyor. Daha yeni gelecek güncellemelerle daha yeni yeni yerlere de açılacağım. Madenciliğe geldiğimizde sevgili dostlar, bu e, madencilikte yapmanız gerekenler cevher. Yani kırık taştan tutun elmas, e, zümrüt, altın, demir, kızıltaş, lapis, kömür, her şeyde geçerli oluyor dostlar. Bunun size sağladığı avantajlar artı yirmi beş, sıfır nokta yirmi beş sağ, e, savunma veriyor. Yani yüksek ihtimalle alacağınız hasarı birazcık daha düşürüyor bu da. Öyle diyebiliyordum. Ekstra yetenekleri de var bunların. Madenci serveti diye iki kat düşüm olasılığı var. yüzde bir nokta birlik. Bir de maden kazarken on bir saniyeliğine acele alıyorsunuz. yüzde bir nokta birlik bir avantaj ki bu zaten bir nokta birlik bende vardı. Hani bir nokta birliği benim düşürmeme gerek yok da benim fener sayesinde oluyor. Bunda gene tam tersi. Ekinleri toplarken iki kat daha fazla ekin alma şansı yüzde altı. Bende düşük. Ateşten aldığın hasarda yüzde altı şansı düşürüyor. Ekstra bunların kendilerince yetenekleri var tabii ki de. Kombat'a geldiğimizde yapmanız gereken şeyler dostlar, kombatta sadece ee, zindanda, ormanda, madende bir de çiftlikteki olan yaratıkları kesmeniz gerekiyor. Bu da sizlere ona göre puan verecek.
Ayrıca söylemeyi unuttum. Ee, şu üçlü öldürdüğünüz bir düşman başına sizlere iki puan kazandırıyor. Haberiniz olsun. Burada kritik şans ve kritik hasarınızı arttırıyor. Yetenek fırlatıcı diyor. Attığın eşya veya oklar yüzde bir ihtimalle yüzde bir daha fazla. Pardon, yüzde sıfır nokta bir ihtimalle yüzde bir daha fazla vurur. Bu ne demek oluyor? Örnek veriyorum ki Herobrine'in kılıcı. Benim atılan bir kılıç. Bu düşmana vurduğunda yüzde şu anki halle sıfır nokta bir ihtimalle yüzde bir daha fazla. Yani bu ne demek oluyor? yüz vuracaksam yüz bir vuruyor. Ama çok düşük bir ihtimal. Veyahut da okla. Ok kullananlar bu, bu şeyde avantaj. Bir de taktik bilen e, diye bir yetenek veriyor. Savaş sırasında canlıları iki saniyeliğine örümcek ağına hapsetmek için yüzde sıfır nokta bir şansa sahip olursun diye. Bu gerçekten çok yüksek bir şans isteyen bir şey. Gerçi Combat'ın bir seviye olduğuna bakarsak bu sonunda büyük ihtimalle yüzde birlik bir orana geçer ya da yüzde bir buçukluk bir orana geçer diye tahmin ediyorum. Evet, gene yüzde bir nokta bir. Gene yanlış bilmemişim bak. Bu da düşmanlarınızı sabitleyip rahat rahat kesmenize yarıyor sevgili dostlar. Kaşif. Benim üç olmuş kaşif. Bunu isteseniz de istemeseniz de yapıyorsunuz. Yürüdükçe veya keşfederek deneyim kazan. Bu alanda kazanabileceğiniz yetenekler diyor. Şimdi dostlar, yürüdükçe veya keşfederek dediği şey ne oluyor? Şimdi mesela siz daha server'a yeni geldiniz. <clears throat> Çiftlik adasına gittiniz. Yeni alan açıldı. Yani size şöyle de gösterebilirim. Şu keşif komutuna girdiğinizde, ben tabii giremedim. Şu keşif komutuna girdiğinizde sevgili dostlar, önünüze böyle bir sekme açılacak. Burada aynı şekilde bahsetmeme hiç gerek yok. Çünkü burası da hemen hemen şu anki şeyle aynı muhabbet burası. Keşif dediği yerler mesela meşe odunu biyomuna gittiniz. E, çiftlikleri gezdiniz. Bu arada burası kapalı. Ben de nasıl olsa bakma oldu ne oldu bilmiyorum, açıldı. Madenleri gezdiniz. Bir de zindana gittiniz. Bunları yaptıkça sizlere keş, kaşif puanı veriyor. Çok yüklü meblağda vermeyebilir ama ki yani gene bir nebze veriyor. Öyle diyeyim sizlere. Yürüyebilirsiniz, uçabilirsiniz ya da böyle işte yeni yeni yerler, büyücülük vesairesi, yani bir server'ı yere başladıysan abi her yeri bir gez. Mesela gel Gandalf'a, ne bileyim git Demirci'ye, Kılıççı'ya, benim videomdan izle mesela ne nerede ne var onlara bir bak. Onlarla ilgilen mesela. Onlar sayesinde bunu çok rahat arttırabilirsiniz dostlar. Odunculuk. Ee, burada yap, yapmanız zaten gereken şey çok basit. Adaya dik ağacı kır, dik kır, dik kır. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız dostlar. Bu da sizlere ekstra olaraktan kuvvet veriyor. Odun kırarken yüzde bir şansla bir kat daha fazla odun alma şansı yüzde sıfır diyor. Benim daha sıfırlarda olduğu için yani hiç kasmadım, görüyorsunuz sekiz yüz altmışta sabitim. Bir de savaşırken canı doldurma şansım var. Ama ve lakin bu da çok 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 düşük bir oran ki bunu yapmaya ben uğraşacağım. Malum boss fight videosu için tarımcılık bir, combat iki, bir de şu odunculuk kasmam lazım üç.
Hızlı da kasabilirim, bilmiyorum. <clears throat> Balıkçılık, bunu zaten söylemeye pek gerek yok. Adınıza kuruyorsunuz bir tane balık yeri, oradan patır patır balığınızı tutuyorsunuz sevgili dostlar. Balık tutarak deneyim kazan diyor. Bin tane balık yakaladığınızda e, yetenek olaraktan uğurlu balıkçılık verecek. Şey uğurlu balıkçı verecek. Balık tutarken bir x daha fazla eşya alma şansı yüzde sıfır, bende hiç yok. Orada zaten çok bir balık istemiyor sizlerden. Yani bilmiyorum ne kadar balık isteyecek ama gene en fazla beş bin balık isterse ister. Balığınızı tuttuğunuzda bir de çelik ciğer diye bir şey var. Suya girdiğinde sıfır saniye, saniyeliğine su nefesi su nefesi bir alma şansı. Ha, yanlış okudum. Pardon. <laughs> yüzde sıfır şansı olurdu yani, bunlar daha ayarlı değil. <clears throat> Pet eğitimine geldiğimizde petlerinizin seviyeni artırarak deneyim kazanın. Bu alanda kazanabileceğiniz yetenekler. Şimdi dostlar, pet eğitimcisi ne bilmiyorum. Serverda pet var mı? Bilmiyorum. Bunları Cesur'la konuşmam lazım. Varsa eğer benim bir tane pet alıp yetiştirmem lazım aslında. Güzel de olabilir. Çünkü bir aralar vardı öyle bir tane moderatör olduğum bir sunucuda. Pet yetiştirebiliyordum ama bizim petler çok farklıydı. Demir golem, iskelet vesairesi bayağı bir vardı. Yani işte. Hasarı yediğinde gece görüşü bir kazanma şansın yüzde sıfır olur diyor. Hmm. Çok düşük veriyormuş. Büyücülük. Burada yapmanız gerekenler belli. Enchanting Table'la birlikte yapabiliyorsunuz. Yani sadece büyü basmanız gerekiyor. Başka bir işiniz yok. Eşyaları büyüleyerek deneyim kazanılıyor. Bu her e, eşya için geçerli. İki kat daha fazla deneyim kazanmak için yüzde sıfır şansın olur. Elektro yumruk savaşırken beş hasar veren bir yıldırım düşme olasılığı yüzde sıfırdır demiş. Yani savaştığın zaman da bir tane yıldırım düşüyor. Öyle diyeyim. Yani benim kılıçtaki çarpma büyüsü gibi. Simyacılık. Bu yaptığınız simyacılık sayesinde oluyor. Tabii tam gösteremiyorum burasını ama olsun. Ee, neymiş? İksir tükettiğinde bir saniye ekstra. Başka bir iksir etkisi almak için yüzde sıfır şansa sahip olursun. İksir tüketildiğinde sıfır saniye efekt almak için sıfır şansın olur. Hmm. Bunlar sanırım ki ayarlı değil daha. Marangoz. Marangoz zaten biliyorsunuz. Eşya üreterek deneyim puanı kazanıyorsunuz. Ben daha altı tane eşya üretmişim. Blok kırarken kazmanın tamamen yenilenmesi için yüzde sıfır şans. Savaşırken canının sıfır nokta bir dolması için yüzde sıfır şansın olur demişler. Daha benim bunlar yüksek olmadığı için hepsi düşük. <laughs> Rün masasını kullanarak deneyim kazan. Bunu bilmiyorum ne işe yaradığını. Ee, incelemedim hiç. Rün bir Zindan Gardiyan'da boss kesmeniz gerekiyor ama e, bu nasıl boss? Mini boss mu? Normal boss mu? Hiç bilmiyorum. Bu arada dostlar şöyle bir şeye bakacağım. Bir şey yaptım bu arada. E, survival videosunu hazırladım. Videom hazır kıtada bekliyor şu anda yayınlanmayı. Daha yayınlamadım ama yayınlamayabilirsem iyidir.
Kalıntılarla sar beni mi? Ne oluyor ya? Ee, şu. Şimdi dostlar ben şey yapacağım. <clears throat> Şu silah parçalarını almaya çalışacağım. Ne işe yaradıklarını merak ediyorum. Şu ikisini alacağım. Ondan yirmi beş tane istiyor. Tabii benim bunları kasmam birazcık sıkıntı olacak. Takas para parçasından yapmam gerekiyor. Veyahut da aktif bir coin almam gerekiyor. Gerçi o aktif bir coin'e de çok zarar geliriz de neyse ya. <laughs> Ben onları yüksek ihtimal alamam. O zaman sevgili dostlar yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Ee, umarım bu işçilikle alakalı videom sizleri birazcık daha bilgilendir bilgilendirmiştir. Ee, hani yapmanız gerekenler çünkü burada basit, çok zor bir şey değil. O yüzden sevgili dostlar hani gelişirsiniz. Dediğim gibi zor bir durumu yok. O zaman yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.